Benim bel fıtığım var, belim ağrır diyorsun. Hatta ayaklarıma vurur diyorsun. Bunun için yapacak bir şeyim var mı diye bana soruyorsun. Evet, aziz dostum var. Bunun için sana önerebileceğim iki tane mudra var. Bunları düzenli olarak uygularsan bel fıtığında, bel ağrılarında yavaş yavaş düzenlenecek. Ama uygulaman şart. Bu mudralardan bir tanesi Vajra Mudra'dır. Vajra Mudra nasıl yapılır? Üç tane parmak, baş parmağı dokanır, işaret parmağı düz bu şekilde. Aynı şekilde diğer eli de yap. Koy dizlerinin üzerine. Derin nefes al ver. 5-10 dakika. İçinden de bel ağrımın iyileşmesine izin veriyorum. Bu cümleyi tekrarla ya da bel ağrımın, bel fıtığımın geçmesini seçiyorum de. Bunu tekrarla. Ondan sonra bunu takviye etmek için Prithvi Mudra var. Bu da çok basit. Yüzük parmağıyla baş parmağı birbirine bu şekilde dokanır. Diğerleri düz. Koy dizlerinin üzerine. 5-10 dakika derin nefes al, ver. Aynı şekilde ben bel ağrımın geçmesine izin veriyorum. Ben sağlıklı bir bedene sahip olmayı seçtim. Bu güzel olumlamalarda zihninden sürekli tekrarla. Bunu her gün düzenli yap. Bel fıtığın, bel ağrıların, omurga sorunların yavaş yavaş azalacak. Genel enerjin de yükselecek. Ondan sonra da bana hayır dua etmeyi sakın unutma benim aziz dostum.